Woohoo! Olmadı. Woohoo! <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, zaten e, kedime bunu, kedimin en sevdiği oyuncağı bu, biliyorsunuz. Oynatmıştım ona. E, bunun yapılışını göstereceğim dedim ve geldi. Bu çember gibi ya. Bir dakika bakacağım. Çok kötü. Kötü bir çember. Neyse, size anlatmaya başlayayım. Şimdi bu borudan başlayacağım. Boruyu anlatacağım. Boruyu, boru, e, bu boru aslında bir pilates topunu şişirme e, borusu. E, o bozulmuştu. Şurada buralarda bir delik olmalı. Havalar geliyordu. Annem de ağzından şişirebilirim, bırak dedi. Ma, böyle bağla dedi. Ben de bağladım. Sonra bir tane e, uçağım vardı. Uçağımı da e, bir tane yani e, öğretmen vermişti üstelik. Yeşil bir uçaktı ve böyle bir roketi vardı. Böyle tutuyordun, e, tutuyorsun, rüzgarda böyle dönüyor. Çok eğlenceli. Sonra balkonda yapmayı denedim. Çok güzel oldu. Sonra böyle şey kırıldı. E, iki tane dönme şeyi vardı. Bir tanesi kırıldı. Kötü oldu. Sonra e, öbürküsü ben de ona e, bu güzel dönmüyor artık diye öbürküsünü kırdım. Sonra bu, ben de oyuncak yapmaya karar verdiğim için bunu da tamamen kopar, koparmaya başardım ve buna bağladım. Sonra e, bunun, bu gülen yüzde bir tokam, tokamdı. E, bir tokamın e, kopmuş bir gülen yüzdü. Kopmuştu. Ben de e, bir kedime oyuncak yapayım. Seviyor ya. Ay, sever diye belki. Bunu da şey yaptım ama maalesef burası e, burayı kestim. Buraya pamuk şey, bunun şeyini soktum. Yani çıkmaya başladılar. Ben de böyle kaldı. Yapacak bir şey olmadığı için bir şey olmaz. Yani kedim için eğlenceli oldu. Burayı da böyle bağlıyorsunuz. Ben e, şey bağlamayı annenizden ya da ailenizden e, yardım alabilirsiniz. E, çünkü sıkıca bağlamanız gerekiyor. Böyle göstereyim. Yani o uçağın da ipi, yani bunu koparmadım. Uçağın ipiyle bağladım. Ve bunu da aldık yanına öyle. Annem bağladı. Şuraya ne olmuş anlamadım. <laughs> Bu ne? Annem de çok iyi aklı var. Mesela kolye bile yapabilirsiniz. Benim kedim bu oyuncağa bayılıyor. Hu, hu. Size çember olarak çevirebilirim isterseniz. Çarpıyor. Aa, çok eğlenceli. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.